Mücadeleye Mersin İdmanyurdu başladı. Adilovic sokuluyor ceza alanına. İçeride Erdem de var. Adilovic sıyrıldı, şut pozisyonu. Kaleye doğru direkten döndü. İkinci pozisyon ve top ağlarda. Öne geçiyor Samsunspor takımı. Erdem o noktadaydı. Ve durum bir sıfır oldu. Döndü Erdem. İki rakibini oyundan düşürdü. Samanın arkasına doğru gol pozisyonu var. Ceza alanı içi ve ikinci gol. Aminu attı, iki sıfır oldu. onuncu dakika, üst üste goller Samsunspor'dan. Ve kaleci Mahmut'tan sıyrıldıktan sonra topu böyle ağlara gönderdi Aminu. Skor iki sıfır. Anıl, Aminu araya girdi. Şimdi Adilovic. Aminu'nun koşu yoluna kaleci çıktı. Aminu kaleciden yine sıyrıldı. Aminu kaleye bakıyor. Tehlike var. Vuruyor ve üçüncü golü attı. Dakika on sekiz. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü. Orta, bir kafa, karambol anı, çizgide müdahale ve gol. Top ağlarda üç bir. Mehmet Yıldız attı. Dakika elli yedi. Fark ikiye indi. Enduka'nın koşu yoluna. Enduka şimdi rakibi dengesini kaybetti. Enduka ceza alanı sokuluyor. Tehlike var. Mehmet Yıldız'a gol pozisyonu. Mehmet vurdu, kaleci ve gol. Top ağlarda gol. Mersin'de roller değişiyor. Skor üç iki oldu. Topu ağlara gönderen Emrah Bozkurt. Dakika elli dokuz. on sekiz dakikaya üç gol sığdıran Samsunspor. Üst üste iki gole engel olamadı şimdi. Doğan yükseldi. Kafayı vuran o oldu. Umar Aminu şimdi pasını verdi. Adilovic offside bayrağı kalkmadı. Sokuluyor ceza alanına. Solundaki arkadaşına. Gol pozisyonu yerden, top ağlarda gol. dört iki. Oyuna girer girmez topla ilk buluştuğu anda Musa Sinan Yılmazer. altmış dokuzuncu dakika dört iki. Topla ilk buluştuğu anda gol vuruşunu böyle gerçekleştirdi. Efe. Pas Efe'den. Mehmet Yıldız ceza alanı içinde dönüyor Mehmet. Tehlike olabilir. Mehmet Yıldız çizgiye indi. Ortaya çevirdi. Gol pozisyonu var yine. Şut kaleye ve gol oldu. Fark tekrar bire indi. İnanılmaz bir maç oynanıyor Mersin'de. Ben Yahya sola doğru Nurullah'a. Kontrolü Nurullah'ın çok iyi değil ama köşe gönderi dibinde kontrol etti. Yaptı ortasını. Ceza alanı bir kafa direkten döndü. Bir vuruş ve dört dört. Mehmet Yıldız. Efe'nin kafa vuruşu direkten döndü. Mehmet Yıldız tamamladı. dört dört oluyor maç. seksen altıncı dakika. Tekrar izliyoruz.
Sakatlıklardan dolayı oyunun durduğu bölümler vardı. Laval yerde kalıyor Doğan. Sarı kartı vardı ve ikinci sarı kart kırmızı kart. on kişi kaldı Samsunspor. doksanıncı dakikada Doğan kırmızı kart gördü. Yardımcı hakemin işareti var. Topun oyun alanı dışından tekrar oyun alanına döndüğünü işaret ediyor yardımcı hakem. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Laval sıyrılma çabasında rakibinden sıyrıldı. Şut pozisyonu. Laval kaleye baktı, vurdu ve gol attı. Laval gol attı, beş dört. doksan artı dörtte. Laval'ın müthiş golü. Ve doksan dakika bitti. Gerçekten unutulmaz bir maçtı ve kazanan Mersin İdmanyurdu sevgili seyirciler. beş dört maçın sonucu.